Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyorum. Bu sefer bir başka bir oyun oynuyorum. Yani böyle maç değil, başka oynuyorum. Bak göstereyim size birlikte. Şöyle ikinci sıradayız. Böyle gördüğünüz gibi. Bu sefer şey var arkadaşlar, penaltı var. Ve küçük kale şey var. Öbürü de şeydi. Neydi ya, unuttum. Hangisine başlayalım arkadaşlar? Zaten şuna başlayalım. Hani atıyorlardı ya. Neydi ya? Unuttum. İşte bak bu arkadaşlar. Başlıyoruz. Atacağım jump atlama atla demek. Olmadı. Şöyle vuracağım. Gol! Gol attım arkadaşlar. Gol gol. Aa, geç atladım ben maalesef. Şuradan vurdum mu? Gol! iki sıfır oldu. Bakın göstereyim size. Atlayacağım, dur arkadaşlar. Aa, ha tamam iyi. Ama iyi, elli sekiz puan verdiniz için. Şöyle vuracağım. Biraz birazdan bir taktik yapacağım. Olmadı. Ama birazdan bir taktik yapacağım birazdan. Bunu atarlarsa mesela. Muslera. Bak bu taktik yapacağım. Nasıl oluyor? Şöyle. Arkadaş taktik yaptım oldu. Şuna bakın. Ee, ben bilmiyordum. Muslera kaleci numara bir. O nasıl tuttu? Bak tekrar yapayım. Oha, dört oldu şimdi. Yuh ya. Bu da gol bitti. Zaten, zaten biz kazanacağız ya, o yüzden dedim. Ee, bu sefer şuradan vuracağım. Oo, olmadı. Ama iyi, yüz otuz sekiz puan verdi. İyi. Sıradakine geçelim. Reklam çıktı. Reklam işte arkadaşlar. Yani bu oyunda reklam çıkıyor arkadaşlar. Oo. Ha.
Tamam. Bu sefer penaltı yapalım mı? Yoksa küçük bir kale oynayalım mı? Penaltı yapalım. Oo. Şu tarafa diyorum. Yes. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, şuna bakın. Ben şuraya diyorum. Biliyordum oraya atacağını. Ama kırk dört puan verdi. X P verdi. iki sıfır. Bakalım nereye atacak, çok merak ettim. Şuraya. Ya aynısını yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu ne bileyim aynısını yapıyor. Ya arkadaşlar aynısını yapıyor. Aynısını yapıyor ya. Oy, az kalsın kurtarıyordu. Şuna bakın. Şuraya atacak mı? Aa, iyi. Şuradan atacağım. Yoo. Çok iyi, çok iyi. Kaçırdı. Nasıl? altı sıfır. Bravo, bitti altı sıfır.
Ah be, dizinin yeni sezonu da bitti. Kim bilir yeni sezon ne zaman gelir?
Tekrar reklam çıkıyor.
Benim de ev işlerim bitti. Sıkılmaya başladım.
Hep reklam çıkıp duruyor arkadaşlar.
Maçlar biteli benim de keyfim yok.
O yüzden.
İşte geldim buradayım. Ben bu işte ustayım.
Yani, yani bu oyun çok güzel arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum sen? Sizin canınız sıkılır.
Ben bu oyunu seviyorum. Oo, iki sıfır, iki iki, iki bir, iki iki. Bizim altı sıfır birinciyiz. on altı puan. Ben de arkadaşlar bunu daha çok sevdiğiniz için bir daha çekerim. Devam edelim. Yani abone olun, like atın, çok mutlu ederim. Eğer mesela arkadaşlar on kişi like atarsa çok mutlu olurum. O zaman daha çok çekerim. on ve beş kişi beğenirse iyi olur arkadaşlar. Bu sefer bir kale oynayalım. Böyle. Sadece yirmi, yirmi dört saniye var. Ama o, o kale atamıyor arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musun? Çünkü o kendi kalesi kurtarması lazım diye.
Victor. Ya atıp duruyor şuraya ya. Çok bıktırıyor. Belki gol ya atamayacağım. Yüzde yüz gol atamayacağım. Yok. Evet, yüzde yüz gol atamayacağım. Niye biliyor musun? Kaybedeceğim. Biliyordum. on saniye kaldı. Çünkü bu en çok yirmi dört saniye. Niye yirmi dört saat yaptılar? E, yirmi dört saniye diyeceğim. Bir saat sonra. Ya hayır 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 hayır. Ya hayır. Tamam bence biliyorum, taktik yapacağım. Weasley. Dur daha topu nerede? Alacağım, dur. Bir dakika. Ha, aldım ya arkadaşlar. Hoppa hop. Bir dakika. Ya olmadı taktiğim. Şu an sıfır sıfır. sıfır sıfır geçiyoruz. sıfır sıfır. Bak taktik. Wait. Wait. Ben niye taktik yapamıyorum onu anlamadım. Bak. Şuradan. Şuradan, şuradan, şuradan. Gol. Güzel bir vuruş. Şuna bakın. Çok güzeldi. Yani like atın ve abone olun. O zaman daha çok çekerim. Bizim kalecimiz pas vermeyecek. Oraya ne bileyim oraya attım çünkü gol at, gol atma atmasınlar diye. Tabii işte ben taktik yapacağım. Hazır. Başla. Hop. Top. Bunu da. Evet böyle. Bu sefer şuraya pas vereceğim. Ya niye oraya? Ha iyi iyi. Ama iyi yani yüksekten vurdum. Ama zaten bir sıfır öne geçiyoruz. Ya oraya atıp duruyorlar. Bıktırıyorum artık. Nereye atsam şura. Şura. Şuradan şuradan şöyle. Şöyle. Ya direğe çarptı. Nasıl atamıyorum?
İstersen buradan atalım. Uy, az kalsın. Aslında kayb kaybetmemem lazım. E bunu bu biterse o zaman ne varsa bitmiş olur. O zaman tekrar oynayacağız diyeceğim. Niye oraya atıyor? Yap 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 yap. He. Top bizdeydi. Ya çok iyiydi. Ya.